Can diyor bu masayı hocam siz kaldırmazsanız diyor, Can diyor ölecek diyor. Verme ya diyor.
Batmıyor mu?
Hallediyor.
Yüzlerce defa deneyip kaldıramadığım
Çivileri batmıyor mu?
Batıyor batıyor.
masayı hop
Batıyor mu?
Yontuyor.
kaldırıyor.
<laughs> Yontun ama.
Yani bakınız bunları bize sağlayan, yani bizi güçlendiren, vücudumuzu sürekli talimatlandıran beynimiz.
Hı.
Satrançla beyin ilişkisinin önemine bakın. Şimdi ben mesela bunları öğrendikten sonra kendimi daha güçlü hissediyorum. Ya bir çocuk yani sonuçta Yunanistan beni tokatlıyor. Hadi gel şimdi tokatla bakayım <laughs> değil mi yani? Hadi şimdi yap bakayım. Yani ve tokatlamakta son derece de haklıymış. Son derece haklıymış yani adamın istediklerini biz anlamıyoruz yani. Ve onun istediklerini veremiyoruz. Şimdi iletişimde en temel özellik karşımızdaki bizden ne istiyor? Onu anlamak ve ona uygun davranış sergilemek. Biz onu yapamıyormuşuz. Bilgi eksikliğine bağlı yetersizliklerimiz oluyormuş. Şimdi taşlarla ilgili ben çok bir şey söylemeyeceğim ama satrançın mesela ezber yeteneğinde sözel ve dilsel zekayı, konuşma zekasını geliştiriyor. Çünkü zihinde mesela konuşma güçlüğü çeken, bu dil konuşma programı var mı buradaki?
Var. Evet, burada da.
Ha. Orada mesela çok etkili olur bu. Çünkü zihninde kuruyor, kuruyor, bunun patlaması lazım. Dilden patlayacak o. Yani daha kolay olarak konuşma yetilerini kullanma şeyini sağlayacak o zeka, zihindeki bu kurgulama onun daha kolay konuşmasını sağlayacak.
Hı hı.
Mesela müzik de aynı etkiyi yapıyor.
Düşünmüyorum.
Bu ritim, notalar değil mi yani onların da aynı şekilde belki bu ondan biraz daha fazla sağlayabilir.
Burada da var. Burada var aynı hocam. Satranç daha fazla hocam.
Evet. Satranç matematiği geliştirir mi? O sayısal zekayı kesinlikle geliştirir. Yani satrançla ilgilenen insanlar bu Türkiye'de yapılan sınavlarda falan çok başarılı olurlar.
Evet.
Kesinlikle bunda düşünme, evet.
Düşünme becerisini çok güzel geliştiriyor.
<laughs> Satrançta bir de patapat var. Arkadaşlar bir satranç oyunu 36 saat sürmüş oğlum. 36. 3 gün. 3 gün adamlar zeki, o kadar zeki insan gelmiş, hani bizim şeydeki gibi, güreşteki gibi söylüyorlar ya, yiğit geldi meydane, haydi falan diye böyle.
Sürebilir.
Şimdi orada aynı zeka düzeyine sahip iki denk kuvvet bir araya geliyor, yenişemiyorlar.
Evet, yani satrançta o yüzden mesela biz bu farkındalığın geliştirilmesi anlamında. Sayın Hocam soruyor, ne zaman biter, ne zaman başlar? Ya Hatice Hocam, satrançı başlattığında ne zaman biteceğini biz bilemeyiz ki. <laughs> O yüzden bu hani engelli farkındalığını geliştirmek, buna dikkat çekmek, yani bu engelli çocukların yaşadıkları duyguyu, görme engelli olmayanların da o duyguyu yaşaması, yani görme engellileriyle duygudaşlığı büyütmek aslında. Yani bu çocuklara ben şimdi ne dedim? İlyas'la iletişimimde baktım ki sertlikler oluyor.